Evet. Yani uçak rezervasyonlarımız tamam değil mi hanımefendi? Anlıyorum. Ha, ama ama iki kişilik biliyor, ha biliyorsunuz. Aslı Aykar, Ekrem Aykar.
Ay hayatım Aslı suyu unuttun. Ay onu adam yerine koymuyorsunuz siz.
Aslıcığım doğmamış çocuğa niye bilet kessinler?
Ee, o da doğru bir bakıma yani.
Evet. Ha tabii tabii tabii. Bir hafta sonra Ekrem Aykar için de dönüş rezervasyonu. Tamam, o tek kişi. Ta ha biliyorum. Havaalanına erken geleceğiz, doktordan rapor almamız lazım. Tamam efendim. Teşekkür ederim uyarınız için. İyi günler. Tamam.
<laughs> Her şeyi hallettim, bir sorun yok yani değil mi?
Yok, hiçbir sorun yok. Önümüzdeki salı saat on dört onda kalkıyor uçağımız.
Ay, ay, duydun değil mi Aslı'sı? Üç gün sonra Amerika'ya uçuyoruz yavrum. <laughs>
Aslı.
Ha canım.
Yani bu iş yine de benim tam olarak içime sinmiyor. Sen şimdi hamile hamile o kadar yola gideceksin. Burada çok iyi doktorlar var, hastaneler var.
Ay Ekrem'cim, ay elli kere anlattım sana, anlamıyorsun değil mi? Ben doktorlara falan güvenmediğim için değil ki, çocuğumuzun Amerikan pasaportu olsun diye Amerika'da şey ettirmek, yani doğurmak istiyorum.
Ne olacak Amerikan pasaportu olunca?
Ay ne demek ne olacak? Yani, yani bizim çocuğumuzun Mehmet Ali Erbil'in Ali Sadi'sinden ne eksiği var Allah aşkına? Ha, evet, küçük bir eksiği var, o da kız olduğu için tabii. <laughs> Şey anlarsın. <laughs>
Yine de benim içime sinmiyor. Sonra sizi bırakıp döneceğim. Aklım sizde kalacak yavrum.
Ya, ay Aslı'sı. Duydun mu yavrum, baba bizi özleyecekmiş. Sen hiç merak etme. Biliyorsun zaten Gamze'lerde kalacağız. Kaç senedir tanıdığımız insanlar değil mi ya? Doğuma yakın sen de atlarsın gelirsin.
Gelirim tabii canım, gelirim, gelmem mi?
<laughs> Canım benim canım. <laughs> Ekrem. Ay yani koltuk acaba ya uçağın arkasında mı neresinde bilmiyorum. Ay, teker üstü olmasın. <laughs> Ay, gene espritüelliğim üstünde değil mi kızım? <laughs>
Hadi, hadi ben çıkıyorum Aslı'cığım.
Ay cumartesi cumartesi işe mi gidiyorsun şimdi sen?
E söyledim ya, şu aralar çok yoğun.
Ha şey canım şey diyecektim ben. Kızlara biraz para bıraktın mı?
Yo, bırakmadım. Niye bırakacaktım?
Şey için hani anneler günü ya. Ay belki bana bir hediye falan almak ister çocuklar. İçlerinde kalmasın yani değil mi?
Çok doğru Aslı'cığım. İyi ki aklına geldi. Çocuklar da belki böyle bir şey isteyeceklerdi ama paraları yok diye alamayacaklardı. Al sen bunu, dördüne de paylaştırırsın.
Bu mu yani? Aşk olsun Ekrem'cim. Yani hediyeyi koyacakları kutuyu bile alamazlar bu parayla.
Tamam tamam peki Aslı'cığım. Al şunları da vereyim. Yalnız çocuklara çaktırmadan ver parayı. Öyle alın şu parayı bana hediye alın çok tuhaf olur.
Ay aşk olsun sen beni iyice gerizekalı yerine koydun yani. Öyle söyler miyim? Vereceğim öyle alttan alttan, sen merak etme.
Tamam karıcığım. Hadi ben çıkıyorum.
Tamam. Hadi güle güle canım. Kolay gelsin hadi.
Hadi hoşça kal.
Oh.
Ay ne güzel kokuyorlar. Hı? E bu kadarı yeter onlara canım. <laughs> Kıvılcım, gel canım kızım aşağı, seni bekliyorum. Selin, Leyla, Nazlı, gelin yavrularım, sizleri de bekliyorum. Hadi canlarım. Ay. <laughs> Ee, ne demiş atalarımız? Köprüyü geçinceye kadar ayıya dayı, <laughs> anneler gününü geçinceye kadar da beslemeleri yavrucum diyeceksin değil mi? <laughs>
Ya ne var Aslı ya? Tam rekor kırıyordum, şey ettin.
Ay hayatım, sonra kırarsın rekorunu, otur iki dakika şimdi. Ha geldiniz mi canlarım? Gel gel, oturun bir tanelerim, yavrularım benim.
Yavrularım mı?
Ee, tabii canım, siz de benim bir yerde yavrularımsınız değil mi? <laughs> Ne demiş atalarımız? Yenge anne yarısıdır değil mi?
Hayırdır inşallah. Aslı sen iyi misin?
E, iyiyim canım, ne oldu ki?
Niye çağırdın bizi o zaman?
Aha, sizi niye çağırdım? Sizi niye çağırdım biliyor musunuz? <laughs> Harçlık vermek için.
Harçlık mı? Ne?
E, evet, harçlık. <laughs> Amcanız giderken bana para bıraktı. E, dedi ki bunları kızlara dağıt. Belki özel bir gün için alışveriş falan yapmak isterler. Aman mahcup olmasın kızlar dedi. <laughs> Hani o yüzden ben de sizi çağırdım. Artık ne özel günüyse ben de anlamadım. <laughs> Alın bakalım, alın. Heh. Al sen de şunu. Al bakalım şekerim, canım benim. Bu da senin Kıvılcım.
Teşekkür ederiz yengeciğim.
Yengecim mi? Ah aşk olsun, alınırım bak. Anne de bana. An anne dedim, anne düşünebiliyor musun? Canlarım benim. Ben sizin bir yerde anneniz sayılırım değil mi? Canım, canım. <laughs> Canım. Aa, üstelik bu kadar da değil. Bakın <laughs> bu kitapları da size aldım. <laughs> Belki aynı anda okumak istersiniz diye aynı kitaptan dört tane aldım. Al canım, al. Al bu da senin. Al, bu da senin. Al.
Aslı bu ne ki bu?
E, üstünde yazıyor ya bir tanem. E, belirli günler ve haftalar. Belki dedim okulda filan lazım olur. Hani e, hangi gün hangi güne denk geliyor. <laughs> İzmir'in kurtuluşu ne zaman filan. <laughs> Değil mi?
Teşekkür ederiz.
Aslı, ne yapıyorsun sen? Parayı bu üç tane iyilik meraklısı velete mi vereceksin be? Ondan sonra gidip abuk subuk köylü hediyeleri alacaklar. Düşünemiyor musun bunu ya? Her şeyi benden bekleme be kadın. Ah.
Ay ben ne yapıyorum ya? Bu köylüler şimdi gider hediye olarak su içen geyik desenli duvar halısı filan alırlar. Ay köylü evlerindeki gibi. <laughs> Ee, aslında çocuklar e, ben çok büyük bir hata yaptım. Aslında amcanız e, bu paraları nereye koydun kızım? E, Kıvılcım'a vermem için bırakmıştı. Hamileyim ya, biraz kafam karıştı tabii. Arada bir sulanıyor öyle beynim. <laughs> Ver çocuğum geri ver.
Ama yengecim...
Yenge deme bana. Yenge deme, rencide ederim seni.
Ama demin...
Ay demin ne dediysem dedim canım. Ay lafımı kesip durma, cevap veriyor hala. Ay üç kuruş para verdik. Geri de almak için şey memur. Ne memuruydu o? E, haciz memuru getirttireceksiniz eve canım. Aa.
Biz zaten sizden para istemedik ki.
Aa! Ay bir de isteseydiniz.
Eve aldık, baktık, besledik, büyütüyoruz. Bir de üstüne para verelim ha. Oh ne ala valla. Terbiyesiz, ahlaksız şey. <laughs> Ee, Kıvılcım, al canım bu paralar senin. <laughs> Belki özel bir gün için hediye falan almak istersin. Kasma kendini, rahat rahat harca bir tanecim. Elini öyle korkak alıştırma olur mu? Kıvırcık marulum benim.
Tamam Aslı, sen merak etme. Beni biliyorsun, her daim harcarım yani.
Canım benim, canım canım. İşte evlat.
Buyurun Aslı yenge, bunlar da kitaplarınız.
Ama yok onlar kalsın. Zaten beleşe almıştım Fitnat'tan. <laughs> E çıkın yukarı canım, hadi okursunuz kitabınızı. Kitaplar. Ay acaba satabilir miyiz bunları? Sıfır kitap.
Satarız satarız.